POSTACI geldi hanım. POSTACI geldi hanım.
Gel gel.
Ne oldu?
Erman, sen benden alay mı geçiyorsun? Yani bu büyük hayal kırıklığının üzerinden bir de benden performans mı bekliyorsun?
Ne oldu ya? Niye hayata küstün durup dururken bir anda? Varsın olmasın mikrodalgamız, plazmamız, arabamız. Hayat devam ediyor. Sen niye böyle takıntı yapıyorsun ya?
<laughs> Erman, sana tebrik koyuyorum. Gerçekten yani ben moralman bu kadar eksilerdeyken sen nasıl bu kadar umarsız, nasıl bu kadar <laughs> vurdun duymaz olabiliyorsun anlamam imkansız.
Bak hala yine devam ediyor. Sen anlamıyorsun galiba benim dediklerimi.
Erman, biz bugün bütün Türkiye'ye rezil olduk. Farkında değil misin? Son derece çağ dışı bir aile olarak görüktük ve biz nasıl sokağa çıkacağız? Ben nasıl bakkala manava gideceğim? Erman.
Abiciğim sanki bana bakkala gittiğim var da söylenip duruyorsun ya. Derdine bak Allah'ını seveyim.
Öyle deme Erman. Sosyete pazarında herkes tanıyor beni. Ben bir daha gidemem oraya.
Ha, gecenin en güzel haberi buydu işte. Gerçekten buna mutlu oldum.
Allah'ım ben ne kadar odun bir adamla evlenmişim böyle. Biz burada bir aile faciası yaşıyoruz. Adam çok güzel alay geçebiliyor.
Vallahi abiciğim ben senin gibi düşünmüyorum. İyi ki reklam arasında insandık da Türkiye gerçek kuzuların nasıl bir aile olduğunu gördü. Gerçek yüzümüzü göstermiş olduk. Bu neden? Şükürler olsun ki bize biri yardım etti. Ondan oldu yani. Kusura kalma. Ben Erman Kuzu'yum. Erman Kuzu doğdum. Erman Kuzu ölürüm. Çorabımı da çıkarmam. Yalakalık da yapmam yani. Yapmadım da zaten.
Erman sen ne diyorsun? Bak bütün bunlar yüzünden bütün hediyeleri kaybettik. Bize de teselli olarak şu buhar üflemeli son model elektrik süpürgesi kaldı.
Abi hanım niye şükretmiyorsunuz? Niye şükretmiyorsun? Bakın ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Yani zaten eskisini de hiç kullanmadık ama neyse olsun dursun evde yani.
Bak hala benimle makara geçiyor. Erman rezil olduk diyorum bütün Türkiye'ye. Rezil olduk ya.
Vallahi rezil olmadık. Rezil olmaktan son anda kurtulduk diyelim abiciğim. Kusura kalma yani. Ben bir Erman Kuzu'yum. Ne olursa olsun Erman Kuzu'yum ben yani. Ben öyle kendime plazma için, mikrodalga fırın için, araba için yalakalık yapıyor, sosyeteye girmiş. Yok karısı kokoş olmuş, Erman Kuzu sosyetik <laughs> falan konuşuyor dedirtmem. Ben Türk malıyım, öpüz Türk malıyım. Böyle de öleceğim, kusura kalma yani. Benim babam Demokrat Parti'nin ilçe teşkilatının kurucuyla ilk tuğlayı atan adamdır ya.
Tamam Erman tamam. Sen babandan bahsetmeye başladığına göre bu konuşma sabaha kadar sürecek. Sana şimdiden iyi geceler.
Kızım sen babamın neyini duydun da yatıyorsun? Bir dakika dur.
Ninin niyetine ben bunu dinlerim. İyi geceler.
Bir dakika dur dur. Sen benim babama laf mı söylüyorsun? Bir dakika.
Hayır Erman, senin baban Demokratik Parti'nin neysine tezahürat etmişti? Onları da anlat lütfen, ninin niyetine ben dinliyorum. Lütfen Erman anlat.
Kızım kamera yok, kamera kime anlatıyor? Sana anlatıyor. Ne biçim konuşuyorsun? Kim var evde? Deli misin nesin ya?
İyi geceler Erman.
Bitti, psikolojiden kurtul. Babama laf söyledin, seni cezalandırma zamanı geldi, sus. Sus. Sus.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.